Gel ustam, getir ustam. Sen neydi? Volvo. Volvo S doksan. Heh. Sinirlen. Şimdi Mercedes. Hangi model? S dört yüz.
Hmm.
S dört yüz. Hmm, hın, hın, hın. Of. Evet, burası bitmek üzere. Şimdi kamyon. <laughs> Kamyon. <laughs> Hangi marka?
Ha?
Kamyon marka ne?
Mercedes.
Mercedes mi?
Yo, Mercedes değil.
Volvo.
Renault.
Renault. Tamam, Renault. Şimdi Renault kamyon. Ama toprak çok güzel, kıpkırmızı. Ahmet çiçekten de anlıyor. Topraktan da anlıyor. Yarın kendi bahçelerinde çok güzel bir bitki var. Onu buraya getireceğiz ama mükemmel bir şey. Şimdi Renault. Renault. Of.
Renault şeyde hızlı gitmiyor.
Ama güçlü. Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Şimdi villa serimizin devamına başladık çok şükür. Bu kısmı sattık arkadaşlar. Bu B bloğu sattık. Zarar da olsa verdik bir tanesini. Şu diğeri duruyor. Burayı sattık. Sahiplendirdik. Ee, şimdi bahçe düzenlemesini yapıyoruz işte. Şuraya yürüyüş yolu yapacağız. Şu kısma yürüyüş yolu. Şuraya bir kış bahçesi yapacağız. Burayı satın alan abimiz Mehmet abi, selam olsun buradan. yüz metrekare büyük bir şey istiyor. Kış bahçesi istiyor. Şuraya bir mangal yapacağız. Tabii havuz da gelecek. Havuzu da yapacak. Tabii onun, bu masraflar kendine ait. Ben müteahhitliğini yapıyorum şu an. Ee, havuz kendisinin, şey kendisinin. Komple şuradan itibaren şöyle güzel bir yol. Şu ortalar çim. Ta akşam oldu. <laughs> Yürüyüş yolu bitti. Ve banyomuz da bitti çok şükür. Ee, şöyle ki hemen gösterelim. Buraya çok güzel bir mangal yaptık. Ee, şurası lavabo kısmı. Burası mangal kısmı. Dediğim gibi şurası da yürüyüş yolumuz. Böyle gelecek. Bir gün sonra arkadaşlar durmak yok. Hava buz gibi. Sisli ve hafif yağmurlu ama biz çalışıyoruz. Ustam kolay gelsin.
Eyvallah saçım abi.
Şu sise bakın ya, muhteşem bir sis var. Göz gözü görmüyor resmen. Yani burayı alan kişi yaşadı gerçekten. Hayırlı olsun. Zekeriya hayırlı olsun.
Eyvallah savcım abi.
Ee, mangalımızı yaptık şöyle. Şimdi yürüyüş yolunu da yaptık. Şimdi mangalın içini dışını yapacağız. İskeletini oluşturacağız kaynakla. Çok güzel olacak. Çiçekliklerimiz tamam. Topraklarımız tamam.
Buraya şimdi havuza da başlıyoruz arkadaşlar. Vinçle hiç duvarı yıkmadan aynı masraf gerek yok. Vinç gelecek, buradan şeyi atacak. Kepçeyi içeri sokacak arkadaşlar. Ve şuraya dörde sekiz bir havuz yapacağız.
تختلف معه. ما انت بتحمي؟
Evet, iki gün sonra arkadaşlar şimdi tuvaletimizin sıvası bitti. Duvar da bitti. Denizlikleri çaktık, profilleri çaktık. Ee, yarın direkt denizlikleri dökeceğiz. Tek seferde hepsi bitecek. Şöyle. Mangalımız da yavaş yavaş çıkıyor ortaya. Şuraya kadar da havuz gelecek komple bakın. Buradan şöyle koca bir alana şuraya havuz olacak şöylesi. Bu profilleri de gömerken arkadaşlar şöyle yirmi santimini pirketin içine gömüyoruz. Direkt mozaikle bir döküyoruz. Hem daha sağlam oluyor. Ekstra dubel mubel terazi işi de yok. Tertemiz. <laughs> Tamam gel, kapattım Muhittin, gel gel. Muhittin gel gel, kapalı.
Aleyküm abi.
Muhittin niye saklanıyor? Gel gel, çevirdim gel. Muhittin Usta. <laughs>
Biraz yarın gidiyoruz değil mi abi?
Hmm, anca. Muhittin alkış.
Aleyküm.
Evet, kepçeyi soktuk arkadaşlar içeri. Bir yandan Muhammed kolay gelsin.
Aleyküm selam geçiyor.
İçeri pirket aktarıyoruz. Şimdi havuzun yerini belirledik. Çizimini yaptık. Eşeceğiz.
Yeter diyeyim sana, al diyeyim. Aynı söz söz dinlemiyorum.
Oo, tam ip gibi olmuş.
Tam nereye geliyor? Bu kaç metre? üç. Aferin. üç metre olacak. Ölç bir. Buraya kış bahçesi yapıyoruz arkadaşlar. üç metre balkon payı.
Ne beş metre abi.
He. üç metre geliyor değil mi?
Bak buna. üç kırk santim bura.
Tamam, tam arası üç metre, çok iyi. Bu da balkona yeter.
Fazla.
He, fazla bile. Buradan orası da kış bahçesi olacak arkadaşlar. Şuradan böyle bir duvar çekeceğiz. Çok güzel bir kış bahçesi olacak. doksan metrekare, şey toplam yüz metrekare. Tuzu açık alan, yetmişi kapalı alan. Kepçe de havuza eşiyor bir yandan. Çok şükür. İskan miskan her şey bitti. Ustamız ip çekecek.
Destek bellemedim abi.
Bakalım bakalım biz de öğrenek. Of. Bak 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 taktiğe bak. Allah'ına kurban. Ay. Basayım mı?
اسمع الدينات ما بنات محل بهالدينات ما اسمع الدينات تخمس.
Tamam.
جرب. Çok düşmanı var. Oğlum bir getir oğlum.
Yok yok bu YouTube YouTube. Bu TikTok değil.
Ya TikTok at TikTok.
Lütfen straight.
At at akşam üstü yo yo TikTok.
At at.
TikTok at.
Atacağım.
At para gelsin Cuma abi.
At para gelsin.
Cebini on beş milyar ayırdı Cuma abi.
Dök dök dök. Of.
Oğlum bir geldi.
Allah'ına kurban Ahmet abi.
Ahmet Usta.
Cuma abi tuttum at ya.
Kış bahçesinin temeli hazır arkadaşlar. Şimdi içine dolgu yapacağız.
Uçak uçak.
Heh.
Evet, bugünlük işimiz bitti arkadaşlar. Çok şükür. Ya vinç burada kaldı. İki kepçeyle zar zor kurtardık. Çünkü hava nemli. Buralarda hep çamur. Ancak kurtardık. Havuz yerimizde eştik çok şükür. Ee, havuzumuz tamam. Kotunu belirledik. Foseptik çukurunu eştik. Kış bahçesinin temelini yaptık. Profiller geldi işte. Devam. Buraya güzel bir havuz yapacağız. Ee, dörde sekiz. Harici. Ya Allah. dörde sekiz bir güzel büyük bir havuzumuz olacak burada. Şöyle. Şurada foseptik çukurumuz var. ikiye iki iki ölçü, ölçü, ölçülerinde. Foseptik çukurumuz. Burası da kış bahçesinin temeli. Buraya kalın yüzlük ayaklar getirdik. Ya Allah. Şöyle. Temelimiz de hazır. Şurası balkonumuz. üç metre. Buradan şu pirkete kadar balkon alanı. Öyle arkadaşlar. Ya dar alanda bu çalışmaları yapmak zor. Şimdi vinçle niye kepçeyi soktuk? Duvarı yıksak on beş bin lira masraf. E, vinç altı bin beş yüz liraya. Adam şey dokuz bin liraya pardon. dokuz bin liraya aldı indirdi tertemiz. Duvar yok, boya yok, sıva yok, dekor yok, denizlik yok. Yani tertemiz bir şekilde kurtulduk. Temiz oldu yani. İki günde bu hale getirdik bak. İki günde havuzu eştik, foseptiği eştik, burayı bitirdik. Sadece iki gün. İnşallah şöyle on güne on beş güne biter. Komple bakalım, hep birlikte göreceğiz. Tabii yan tarafa havuz yapmıyorum arkadaşlar. Burayı satın alan kişi havuz istedi. Müteahhitliğini yapıyorum ben. Merhaba arkadaşlar. Kaçıncı gün? Üçüncü gündeyiz. Demir bağlıyoruz. Ben de yardım ediyorum şöyle. Ee, sekizlik, onluk, on ikilik karışık. Sağlam ol, havuz temelini yapıyoruz. Bayağı sağlam oldu. Altı buçuğa on bir metre alan. Evet arkadaşlar, demirimizi bağladık çok şükür. Yorulduk. on ikilik demir karışık. Bu havuz temelimiz. Bura foseptik çukurumuz. Şuradan bir gider yapacağız. Foseptik çukuruna şuradan şu köşeden bakın beyaz boru. Oradan tuvaletten buraya gelecek. Bu karşıda kış bahçemiz.
Şimdi foseptiğimiz de bitmek üzere arkadaşlar. Foseptik çukuru. Bu sadece bahçe tuvaletinin olacağı için çok büyük olmasına gerek yok. Bu fazlasıyla yeterli. Buradan boru şöyle gelecek. Şöyle şuradan şuradaki tuvalet. Öyle arkadaşlar saçma salak foseptik yapıyorlar. Kimse bilmiyor bak bu kadar. Bu kadar basit. Yüzlük ayaklarla
Bir dakika.
ha
Şuradaki bine. Ama orada bir kez.
üstüne yani hiç hazır beton dökmeye gerek yok. Bak yüzlük onluk ayaklarla üzerine ayak yaptık. Sonra beton dökeceğiz.
Hangi معه؟
Evet, şimdi deneme yapıyoruz. Hele Ahmet yürü hele. Bismillah de.
مبروكين.
<laughs> Tamam sağlam. Şimdi zıpla. <laughs> Zekeriya sen de çık. <laughs>
قطع سوا كده محل أربعة بالنص. ده خليه قطع.
Hepimiz çıkak zıplayak üstüne. Üzerini komple pirketle kapatacağız arkadaşlar. Hiç betona gerek yok. Beton atacağız ama en son.
Ansın ha.
En son. Pirketle kapattıktan sonra.
Allah Allah, bu altın mı ne? Hordi. Hordi hordi.
Orada. Şimdi foseptiğimizi test ediyoruz. Zekeriya zıpla bir.
Bu hardi der bu vakti.
Zıplayalım hepimiz.
جايز عشان جاي محيي جاي غسان شو الحديد أحمد؟
İyi Allah.
صنع الحديد.
Ay.
شو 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 Allah kim yapmış? Dört kişi bir kişi yüz kilo yüz kilo yüz kilo.
Hem bisikletle ağırlık.
He he güzel.
Bu esmen de zamanlardan.
Ha adam böyle iş yapmaz.
<laughs>
Bir tane kelime Muhammed.
Evet.
هل بروفيسور الله بكيف فينا في قلبي.
İyi Allah. Evet foseptik bitti arkadaşlar. Şimdi beton dökeceğiz. Şu köşeleri pirketle atacağız.
اطلعوا دي.
Foseptiğimiz bitti arkadaşlar ama çok sağlam çelik gibi bir şey oldu. Onluk ayaklar koyduk üzerine. Şimdi beton döktük. Etrafını besliyoruz şu an. Borumuzu da şöyle çektik. Yeterli. Evet, kaçıncı gün? Bugün üçüncü gün mü? Dördüncü mü? Üçüncü gün. Evet, üçüncü gündeyiz arkadaşlar. Balkon kısmımız bitti. Havuzun demiri bitti. Su basmanın dolgusu bitmek üzere. Birazdan kepçe gelecek. Dışarı yığdığımız hemen duvar dibindeki enkazı içeri atacak. Güzel bir su basman yapacağız. Bayağı dolgu yaptık ama çok güzel oldu. Bakalım. Foseptiğimiz de bitti. Şurada kaldı foseptik altta. Kesinlikle koku yapması söz konusu bile değil. Koku olmaz.
Şuradan gidere yaşayacağız işte bir yandan. Bakalım. Şimdi tuvalet giderimizi yapıyoruz arkadaşlar, altyapısını. Güzel bir eğim verdik. İçeriye bir sifon. Şöyle hoş bir eğim verdik. Buradan şuraya. Şu balkona da bir sifon attık. O da oradan foseptiğe bağlanacak. Tertemiz. Evet, yaklaşık bir saat sonra şurayı doldurduk şuraya kadar altı metre. Şimdi buradan dışarıdan attık. Şimdi yayıyoruz. Burası altmış metrekare kış, kış bahçesi. Önü komple giyotin, cam olacak giyotin. Şurası da otuz metrekare balkonumuz. Şurası zaten havuz. Adam böyle istedi. Zevkler ve renkler tartışılmaz.
Havuz ne zaman gelecek?
Havuz betondan sonra. İnşallah betonu dökersek, demirini de bağlarsak tamam.
Bakın izleyici ama.
Bu arada arkadaşlar her şeyi biz yapıyoruz. Demiri, suyu, boyayı, kaynağı, her şeyi. Peyzaj, kamelya, sıva, dekor, ahşap, gider, her şey. Evet, bugün kaçıncı gün?
Dördüncü gün.
Dördüncü gün. Bugün dördüncü gün arkadaşlar. Çok şükür temeli bitirdik. Ama kocaman bir kış bahçesi oldu ya. Bakın. Tam yüz metrekare bir otuz metre balkon, altmış metrekare kapalı alan. Tam doksan metrekare, yani kocaman bir alan oldu. Şimdi demirlerini bağlıyoruz. Şöyle iç kısımlarını duvarın içine pirkede kırdık. İçine gömdük. Sağlam olsun diye, daha da sağlam olsun diye. Çok hoş oldu. Ha, sıfırla Zekeri. Evet arkadaşlar, ayaklarımızı bağladık, demirimizi bağladık. Telimizi bağladık. Bakalım az kaldı.
Çok gitti az kaldı abi.
yirmi beşinci gün.
Evet, bir gün sonra arkadaşlar betonumuzu çok güzel bir şekilde döktük. Bura kış bahçemizin temeli. Kitap gibi tam kotunda bir beton döktük. Beton konusunda çok titizim. Bak jilet gibi. on numara olmuş ya. Vallahi on numara olmuş. Tabi havuzu da döktük. Hele havuz daha önemli. Yamuk olursa yamuk çıkar. O yüzden havuz betonu en önemlisi. Şu betonun güzelliğine bakın. Havuz da döküldü çok şükür. Bak kalem gibi. Tertemiz, kitap gibi. <clears throat>